Merhabalar sayın hocalarım. Artık sınıf rehberlik planlarını toplam on saniye içerisinde hazırlayabileceksiniz. Ve bu sayede gereksiz vakit kaybınız olmayacak. Öncelikle programı nereden indireceğinizi ve nasıl kullanacağınızı anlatayım. Evet, tarayıcımıza Sorgun Rehberlik Araştırma Merkezi yazdığımız zaman evet bu sayfaya geleceksiniz. Bu sayfada ilk kısımda görmüş olduğunuz gibi Sorgun Ram Sınıf Rehberlik Plan Hazırlama programına tıklayacaksınız. Buradan sonra görmüş olduğunuz gibi programı buraya tıklayarak indirebilirsiniz. Evet, programımız R A R dosyası şeklinde inecektir. Evet, aç dediğimiz zaman bir Excel, Excel dosyasıyla karşı karşıya kalacağız. Excel dosyasını başlattığımız zaman evet görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir sayfayla karşı karşıya kalmış olacaksınız. Boş olan kısımları doldurmuş olmanız gerekiyor. Öncelikle eğitim öğretim yılımıza buradan hemen iki bin yirmi iki bin yirmi bir olarak seçe-, seçebilirsiniz. Daha sonraki eğitim yıllarında da bu programı devam ettireceğiz. Okulunuzun adını normal bir şekilde girebilirsiniz. Örneğin ben Atatürk İlkokulu diye yazıyorum. Sınıf seçiminizi buradan üçüncü sınıf olarak yazıyorum. Şube seçimimi B şubesi olarak yazıyorum. Öğretmen adını Muhammed Karabulut olarak yazıyorum. Okul müdürü adını Hüseyin Çetin olarak yazıyorum. Evet, artık bütün işlemleriniz bitti. Söylemiş olduğum gibi toplam on saniye. Otomatik plan hazırla dediğiniz vakitte artık planın, planınız hazır olmuş olarak karşınıza gelecektir. Herkese başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın.